Hapishanede kalmış. Bak suçundan bir tanesi de şu. Evlenmemiş. Aferin lan. İyi ki söyledin yani. Az kaldı bilmiyorduk. <laughs> Merhaba. Günaydın demeyeceğim. Hayırlı sabahlar ya. <laughs> Nereye? Hapishaneden çıkıyor. Onu ehli dalalet söylüyor. Bak millete diyorlar ki zındıklar, Kemalistler. Bak CumayaGitmiyor. Evde hapsetmişler. Dış, dışarıda jandarma evi üç tane çember yapmışlar. Dışarıdan onu talebeleri kurtaracakmış. Beş tane de uçak dolaşıyor. Emirdağ'da. Havada evinin üzerinde beş tane sanki bir ordu. Beş tane uçak. Üç çember yapmışlar. Jandarma kapısında bu hale tutmuş halka ne reklam yapıyor? CumayaGitmiyor.
Cuma'ya Cuma'ya gidince ne oluyor?
Sonra bir peki sonra hapisteyken, hapisteyken Cuma'ya gidiyor. Vay! Bediüzzaman'ı kim bıraktı? Serbest kim bıraktı Bediüzzaman'ı? Niye? E, Cuma'da gördük. Geç, geçebilirsiniz. E, Bediüzzaman'ı efendim kim bıraktı dışarıya? Niye? <laughs> Cena, Cuma kılıyordu. Acayip bir şey. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri öyle müşkil ve ağır vaziyetler altında Risale-i Nur külliyatını telif ediyor ki, tarihte hiçbir, hiçbir ilim adamının karşılaşmadığı zorluklara maruz kalıyor. Mesela bir tane zorluğunu anlatayım. Ee, Afyon'da, Afyon hapishanesinde koğuşuna donsun diye camlar kırılıyor, soğuk. Afyon'un soğuğu çok soğuk, sert diyorlar. Ben bilmiyorum da. Lağım suyu bağ- bağlanmış. Namaz kılamazsın diye. Üstad şualarda şöyle diyor. İsyan etmiyor, demiyor. Menzilimde fena ve çirkin kokular ziyadeleşti diyor. Eski binaları bilirsiniz. Duvarlar çok geniş olur tabii. Böyle geniş. Onun kenarına çıkıp namaz orada kılıyor. Lağım suyu bağlanmış. O yetmiyor bak, ölmedi, donmadı o soğukta lağım suyu. Bu sefer Hoca Efendi sana işte hastalık olmasın diye e ne yapıyoruz diye Fransa'da ve Rusya'da ve İngiltere'de üç devletin ortaklaşa yaptıkları zehiri damarına veriyorlar. E, tarihte görülmemiş ki. Fakat sönmeyen bir azim, irade ve hizmet aşkına malik olduğu için yılmadan, yıpranmadan, usanıp bıkmadan bütün kuvvetini sarf ederek emsalsız bir sabır ve tahammül ve feragat-ı nefs ile bu millet ve memleketi komünizm ejderhasından, mason afatından, dinsizlikten muhafaza edecek, eden ve etmekte olan ve alem İslam'ı ve beşeriyeti tenvir ve irşada büyük bir rehber olan bu harikulade ve Risale-i Nur eserlerini meydana getiriyor.
<clears throat> Mesela Rusya bu kadar koca diyor Çin'i istila etmiş, bitirmiş. Doğu bloklarının işini bitirmiş. Türkiye diyor onlara harcadığımın on katını harcadım diyor. Komünist olsun. Çünkü Akdeniz sıcak bölgeleri buradan inecektim diyor. Kilit devlet Türkiye'dir. Rusya'nın kendi ifadesi. Oralara harcadığım gücü diyor dinsizlik komünist olsun diye on katını Türkiye'ye harcadım. Ama bir eser karşısına durmuş biliyor musun? Üstad Bediüzzaman diyor. Gençlik Rehberi. Gençlik Rehberi adlı eser iş, işini bitirmiş. Bakın görün. İçinde de üç beş sayfa olan hüve nüktesi. Komünizmin işini bitirmiş. Girememiş. Anadolu'ya girememiş. Sağda solda üniversite okuyanları gelmişse de onların da zaten nur talebeleri şey yapmış. Hakim değil. Din hakim de oldu. Hamdolsun.